Geriye doğru. Gel abi, gel. O iki tane.
Tuz bir makarna 2.
Her ay Ramazan harici tabii ki 90-100 ailemize gıda yardımı olsun, faturalar konusunda, elektrik ve doğalgaz faturalar konusunda yardım olsun, bez ve mama ihtiyacı olan çocuklarımızın o tür ihtiyaçlarını giderme konusunda yaklaşık her ay 90-100 ailemize bu şekilde yardımlar yapıyoruz. Bu yardım ettiğimiz ailelerin hepsi birbirinden zor şartlarda yaşayan insanlar. Evinde banyosu olmayan vatandaşlarımız var. Gecekonduda yaşayanlar var. Bu yardım ettiğimiz vatandaşların hepsi de şu anda Türk vatandaşları. Anca onlara yetişebiliyoruz. Hepsi birbirinden zor hayatlar yaşayan, eşi tarafından terk edilenler var. Küçük bebeğiyle ya da hamile olarak ortada kalan bayanlarımız var. Hepsine bir türlü, özellikle kimsesizler olmak üzere yardım etmeye, dokunmaya çalışıyoruz. Biz bunun 12 aya yayılmasını istiyoruz ve elimizden geldiği kadar da bunun için mücadele ediyoruz. 12 ay boyunca yardımlarımız hiç bitmiyor. Hayırseverlerimiz sayesinde aslında daha fazlasına da ihtiyacımız var tabii ki. Bizim mahallemiz Erenköy Mahallesi biraz daha kenarda kalan, maddi imkansızlıklarla dolu olan insanlarla bu şekilde bir mahalleyiz yani. İnşallah buradan da izleyenler bizim mahallemizdeki vatandaşlarımıza el uzatır. Oradan da tabii buradan onlara da yardım çağrısında bulunuyoruz. Hayırlarını yapmak isteyenler gelip ailelerimizi de görebilirler. Bizlere teslim ederlerse biz de bu şekilde ulaştırırız. Hoş geldiniz. Buyurun. Allah kabul etsin inşallah. Zahmet hocam. Gel ablam sen de buradayken.